Issız bir ada, dört adam, kısıtlı imkanlar, inanılmaz zorlu şartlar. Bakalım hayatta kalabilecekler mi?
Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Uzun süredir yoksunuz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Evet.
Biz Mustafa Bey'le bazı değişiklikler yaptık. Sürpriz yapmak istedik.
Sürprizler.
Evim Şahane'nin yeni bölümünde.
Buyurun.
Tiplere bak.
Sizleri dinliyoruz.
<laughs> Tiplere bak nasıl dinliyorlar.
Çok merak ediyorum.
Şimdi bak bu kocaman ağzı var ya bu Berke'nin böyle böyle sürprizimizi gördüğü zaman aa diye böyle yere düşecek
Evet. Dinliyorum.
<laughs> Timsah
ağzı.
Hemen bakayım. Hemen iniyorum
gibi açılacak. Gelin efendim.
İki metre ayrılacak böyle.
aşağıya.
Önce ilk katımız her zamanki gibi.
Timsah gibi ayrılacak.
Şöyle önce bir gelin dışarıya gelin.
Abi.
Bir dışarıya gelin. Bakın hiçbir fark yok.
Buyurun.
Ne kadar güzel küçücük bir ev.
Evet. Aynı. Evet.
Bakın mesela.
Evet.
Gelin şimdi bir yere götürüyorum sizi.
Evet. Buyurun.
Hemen Kadir Bey.
Buyurun alt kattan. Ya içime girdi biri. Ha. Evet burası sandık odamız ve suya açılan kapımız.
Vay vay.
Gelin manzaranın güzelliğine bakın.
Nerede bir alt kat?
Sürpriz bitmedi tabii.
Gelin. Sürprizimiz bitmedi. Manzaraya bakın sadece.
Oy.
Vay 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 vay.
Ya.
Buraya ne
Ben balıklarla
Sade
yapacağımızı daha karar
oynayacağım.
olmuş mu Berke Bey?
veremedik.
Vay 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 vay.
Beğendiniz mi?
Buraya ne yapacağımıza karar veremedik. Hep birlikte karar veririz.
Beğendik efendim. Buradan bu camları kırarız. Buradan sudan giriş çıkış yaparız.
Niye lan? Bir üst katta zaten giriş çıkış var ya.
Aşağıya da maden açarız dayı. Maden ocağı.
Bir şey diyebilir miyim?
Bakarız. Sandıkları dağıtmayın. Başka bir isteğim yok. Bak buraya eşeğe anlatır gibi silahlar, yemekler, araçlar diye yazmış. Çok teşekkürler efendim.
Birisi buraya değişik taşlar yaz.
Mustafa yazmış. Düzeltelim.
Vallahi ben yazmadım.
<laughs> Ne yazdın?
Taşların içine biftek koydum bir tane.
Al onu tekrar oradan şimdi kardeşim.
Hayda.
Direkt alt F4 atar sunucuyu terk ederim. Ha bakın bakın gel bir şey göstereceğim Berk'e. Gel gel.
Geliyorum.
Nereye gitti bu adam?
Baktık sıkıştık mı burada?
Nereye?
Bak abi bak şuradan yandan bir çıkış yaptım size özel.
Of.
Eyvah.
Güzelmiş bu ya.
Bakın bakın görüyor musunuz?
Bu bölümde ne yapacağız? Ne yapacağız abi bu bölümde?
Nether'a bir gidiş yapalım ya. Nether'dan belki bu bölüm aynen lav mav elmas falan bulmamız lazım.
Onun için bir obsidyen mi lazımdı bize? Bu maden girişini şuradan bir yerden açsak.
Bu alt taraftan bir şey. Bu ne lan?
O ne lan?
<laughs> Bu
Selamünaleyküm.
Bu ne lan?
ne lan? Oğlum sen kimsin?
Merhabalar efendim.
Sen kimsin lan?
Düşman mı la bu?
Yo yo yo, ben dostum, aman sakin olun.
Çabuk söyle. Adın ne? Tanıt
Bu ne
Merhaba merhaba.
kendini.
lan?
İsim soy isim.
Mesut Mesut Ökkeş.
Kızlık soyadı.
Çabuk.
Mesut Ökkeş. Şey
Çabuk söyle yoksa bak bu kıllı adam dayanamaz ha.
özür dilerim. Durun durun lütfen yapmayın.
Sen nerelerden geldin ya?
Gelin düzlüğe çıkartalım ya şu adamı, gelin gelin.
Gel gel sıkıştırdık adamı ya.
Hele hele yukarı gel, hele gel gel.
Hele gelin gelin.
Nereden geldin buraya?
Adını bilmediğim diyarlardan geldim efendim.
Sen de ıssız adaya düşmüştün.
Nereli?
Merhaba. Aynen öyle.
Ya iyi bari.
Millerdir yüzüyorum böyle. Bu adama kanımız
Arkadaşlar bu arada Mesut misafir oyuncumuz. Normalde 4 kişilik de adam yan adadan yüzde geldi. Şimdi misafiri kabul etmemek de olmaz.
Tabii tabii misafirperverlik önemli.
razı olsun.
Şimdi biz madene gidelim de yemeğimiz hala çok az. Şu yemek mevzusunu çözmemiz lazım.
Biz ayarlayacağız yemek. Onu biz halledeceğiz siz madendeyken.
O yemeği biz halledeceğiz.
Ne kadar yemek varsa alın dayı siz oradan.
Tamam. Tamam.
Hepsini alın.
Ben bir planımı anlatayım.
Bu çiğ et hepsini alıyorum abi.
Buyurun.
Buyurun.
Şimdi Kadir ben veya Kadir ben Mesut. Böyle yapabildiğimiz kadar yemek yapalım abi. Siz de ufaktan böyle çok riske girmeden biraz demir toplayacak kadar maden yap.
Tamam.
Sonra bir zırh seti çekelim kendimize. O zırh setini çektikten sonra da bir Nether macerası.
Birlikte mi gidelim?
Olur. Şunları alıyorum.
O
Ağaç
Değil mi?
zaman bu adamlar iron toplamaya mı gidiyor?
ağaç hiçbir şey bırak.
Oğlum ağaçları falan almayın lan.
Hayır, ne bulursak.
Ya işte
Al şunu.
Oğlum.
ağaçlıyla toprak alın platform için bence.
20 tane aldım. 20
Mustafa Bey,
Tamam.
tane çubuk aldım.
kazmamı aldınız da yerdeydim. Onu alabilir miyim?
8 tane de tahta aldım.
Neyi aldım?
Tamamdır.
Kazmam.
Bende kazmam.
Demir
Bende.
Ya bu Mesut nereye Misafir dedik evi kurcalıyor. Hey!
Abo.
Hey!
Yok yok yok.
Talha Bey buyurun.
Tipine de hiç zaten tekin,
Pardon karıştırmadım.
Talha Bey.
hiç tekin değil zaten ha.
Biliyorum.
Usta ben
Ben baksana.
Oh.
onun ne oluyor lan?
Eyvah.
Oo.
Mesut uğursuzluk getirdi beyler.
Geçen bölümden girdiğim bir maden olması lazım benim.
Mesut ihtiyacın olan şeyleri al dayı.
Atlama.
Aman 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 aman.
Tamamdır efendim.
Kanka aman gözünüzü seveyim. Riskli iş yapmayın Allah aşkına. Çok teşekkürler.
Atla Talha şimdi.
Mesut.
Başla. Evet.
Musti gelin dayı evin önünde buluşalım. Biz kendi aramızda bir iş dağılımı yapalım.
Dur.
Tamamdır.
Sakın.
Mesut bütün sandıkları yağmalayıp adasına mı kaçıracak, ne yapacak amına koyayım.
Sakın.
Baksana şunu. Mesut Bey.
Buyurun efendim.
Şöyle doğru.
Ne yaptınız <laughs> oğlum?
Bakayım ben yandım.
Evi bitirdin, yağmaladın lan, adaya mı kaçacaksın amına koyayım oğlum her şeyi.
Hele bir gelin de bir plan yapalım.
Hayır, hiçbir şey bulamadım.
Şimdi
Bu şeyin minyon adadan geldi, bizi soyup geri gidecek kesin.
bence de Mesut'a ağaç kestirelim abi.
Olur.
Tamamdır.
Musti biz de gidelim arsayı bir çeki düzen verelim.
Tamamdır. Mesut Bey, ben size öncelikle taş balta yapacak kadarlık bir malzeme veriyorum. Bunları alırsanız sevinirim.
Teşekkür ederim efendim.
Biz gidelim babalık.
Çok depar atamıyorum.
Ben de çok açım, ekmek yapmak lazım direkt.
Aynen şu tarlaya bir uğrayalım bence.
Bizim tarlaya atlar eşekler girmiş.
Siz o tarafa git, ben bu tarafa gideyim.
Yok yok öyle olmaz kanka. Gel buradan gideceğiz.
Hepsi de büyümüş.
Eline kalkanı al. Kalkanın kalsın diğer taraf.
Kocaman.
Yok mu?
Sen ek dayı.
Atlar eşekler girmiş.
Al.
Bayağı bir tohum çıktı lan.
Boş. Gel.
Tabii tabii.
Şurada da buğdaylar var adaya, haberin olsun.
Mesut Bey, size bir hatırlatma geçeyim.
Buyurun efendim.
Zaten siz de ada kaçkın olduğunuz için biliyorsunuzdur.
Tamam.
<chuckles>
Hardcore mod, ölmeyin ha.
Ölürsek bitiyor.
Ölürsek adaya tekrardan kilise doğru yolculuğunuz.
Ölürsek bitiyor.
Adaya elveda diyoruz.
Tekrar da sizi kilise uğurlamak zorunda kalmak istemem şahsen.
<chuckles>
Burada bir savaş çıkmış efendim.
Sizi sevdim, bizle kalın.
Bacağım efendim, teşekkür ederim.
Adada bir koyun daha var mı lan Musti? Enderman geldi abi, dikkat edin.
Olması lazım ama bu arada şunun uyarıyı geçeyim. Çok fazla altın zırhlı zombi görmeye başladım.
Aha arı.
Arı mı?
Hey.
Sesler gelmeye bak.
Aa, Creeper var etrafında, dikkat.
Aa zombi.
Solda Kadir arkanda Creeper var, dikkat.
Gördüm gördüm. Sorun yok. Arıdan nasıl faydalanabiliriz?
Kadir iskelet. Kadir iskelet, yarım kalp kaldım.
Yılt bas.
Gidiyorum ben abi. Basıyorum gidiyorum.
Onunu bu ne lan?
O ne lan? Gel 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 gel.
Kes şunu. Kes kes kes. Ben tanklayacağım, kes.
Acil bir yemek yemem lazım. Yarım kalbim.
Mesut dikkat et, adada her şey var amına koyayım. Benim de yemek yemem lazım. Ölüyorum.
Bir eve gelin bence, bir topladığımız ekmeklerle bir
Aynen. Beyler dikkat edin, ölmeyin ha.
Burada var.
Burada da creeper var.
Adada bir koyun daha yok mu abi şimdi?
Al hemen.
bulabiliriz ya.
Vallahi.
Oh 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 oh.
Mesut aç mısın?
Nereye?
Bebek zombi var.
Tokum efendim, sağ olun.
Bebek zombi geliyor. Berke Berke Berke.
Nerede geliyor? Nerede geliyor?
Arkamızda.
Karnım tok.
Lan.
Beyler çok dikkatli olun lan.
Geliyor kanka.
Her biri beslemiş zaten.
Allah'ınızı severim.
<laughs> Allah'ınızı öldürürüm ha. Böyle bir 8 tane ekmek kalsa yanımda bana yeter ya. Buğdayı da koyuyorum.
Kadir Bey iskelet var orada, dikkatli olun.
Musti şimdi kanki şu aşağıda bir bakalım.
Evet abi.
Şuraya ben diyorum ki arsa tarzı hani çiftliği, o farmları buraya mı alsak, buraya mı taşısak?
Olur abi, mantıklı çünkü çiftlik bayağı uzak buradan, ona dikkat etmemiz lazım.
Şöyle. Değil mi? Yolda ölebilebiliriz yani.
Aynen kanka. Hı hı.
Sen onları taşı.
Kürek yapayım abi ben.
Tamam. Ben de şuraya ikinci kat açmayı düşündüm ya.
Tamamdır.
Bak göstereyim videoya.
Etrafa
Şurası çok boş duruyor bak.
Aynen oraya küçük bir kat çıkılabilir abi.
Değil mi? İki tane pencerelik böyle minnak gizli bölme gibi. Ben oraya ayarlayayım. Bir taş alayım kendime.
Yine Selim Bey bizi coşturacak bu bölüm.
Sen mi geldin?
Ne yaptınız Mesut Bey?
Ağaç kesiyorum efendim.
Adaya geldi, adamı kullanıyor zamanı.
Çalışkan bir adam.
Yusuf Bey çok çalışkan. Aç.
Hemen bir kürek yapıp tarlayı taşıyacağım ben hemen. Sırtıma alacağım.
Oğlum kürek kırıldı, hemen yapayım şurada. Ayrım var mı la? Adamlar evi sömürüp gitmiş la.
Sen devam et.
Adamlar evi Diye hortumlamış amına koyayım.
Buraya kaç, karşıya kaç, karşıya kaç.
<laughs>
Amına koyayım şeye gidiyorlar.
Böyle diye.
Harbe gidiyorlar sanki bir madene iniyoruz amına koyayım.
Bir madene iniyorsunuz diye bir de Allah <unintelligible> kırmızı kimse
<laughs> Adamlar bağıra çağıra
Yaşadığımızı
Ananı sikeyim.
oynuyor.
bir Allah bilir.
Ok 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 ok. Tarlada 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 yardım.
Geldim.
Lütfen yardım.
Geldim geldim geldim. <laughs> Suya atla gerekirse. Ne oldu lan?
Baba geliyor.
Kurtuldun mu?
Suyun altında.
Nerede o kahpenin oğlu?
Allah.
Ölmediysen gidelim buradan.
Ölmüş mü?
Zombi geliyor.
Suyun altında la orospu çocuğu seni.
Burada da demir var. Oo, burada zombi var. Bir.
Öldürdüm pezevengi.
Çok iyi. O kadar korkuyorum ki bu iskeletlerden.
Allah kömürleri al.
Ürkütücü ya. Ben gideyim inşaata devam edeyim abi.
Bir zombi daha var.
Arkanda creeper var.
Ciddi misin?
Evet.
Geliyor, tarlaya geliyor. Geldi.
O ne lan? Bir şey var. Bir şey bağırıyor.
Bana döndü.
Evet.
Bana döndü. Öldü.
Mesut kaç abi arkana.
Oğlum ne bağırıyor lan amına koyayım?
Aa, uyumadığımız için şey geldi.
Aa.
Uykusuz olunca.
Ya gelin uyuyalım.
Evet.
Sığının eve.
Abi uyuyalım lütfen.
Yatakta almadık.
Yatak da almadık yanımıza lan. Harbi.
Benim yorganları serdiniz.
Boşuna abi siz zaten güvendesiniz.
Aa bu Mesut'ta yatak
Kafanızda bir şey
Dayı 2 tane olması lazım.
yok.
Oyundan çıkalım.
Oyunu tıraşlayalım.
Siz yatın.
Olur.
Gel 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 çabuk gel ama bu tavanda vuruyor bize.
<laughs> Uyuyamıyoruz ki. <laughs> Ananın amına koyayım damlı döşecekler.
Yataktan tavanda mı?
<laughs>
Yat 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 yat.
Dur öldürmem lazım. Yattım. Mesut benim yatağıma yatmışsın. Sikeceğim seni uyanınca. <laughs>
Özür dilerim.
Geber amına kodumun oğlu.
Aman yarabbim.
Ne oldu?
Aman yarabbi.
Tamam belki girin oyuna.
Şimdi firavun oku işte.
Sana ben yatmaya bir şey sereyim. Döşek sereyim yere de yatarsın.
Sağ ol vallahi efendim.
Mesut Bey'in döşeğini sarmayı unuttuk valla.
İskelet sesi duyuyorum.
Yemek ihtiyacınız varsa koydum biraz.
Vallahi bak.
Ben inşaata devam ediyorum abi. Arsayı evin önüne doğru hareket ettirebiliriz isterseniz.
Tamam ben o tarlayı sırtlayayım geleyim buraya.
Mesut ağaçları, kırdığın ağaçları tekrar şey yapıyorsun değil mi? Ekiyorsun.
Yo.
Ne demek yok lan?
O fidanları
Oğlum adadayız amına koyayım.
Ekeceğim efendim, ekeceğim.
Adam habitatı bitirecek ya. Tamamdır.
öldürecek misin bizi Mesut?
Bence risk atmayın, gelin baba ya.
Dayı burayı bırakamayız ya. Canlarımız full ya. Onların ya da
Okey tamam siz bilirsiniz.
Oldu mu?
Bu arı kovanı.
kalkan var ya çok rahatlatıyor bizi ya.
Çomak soksam mı?
Arım var. Arıla şeye bak lan.
Arı var da nasıl yapılıyor? Ne yapılıyor onunla? Arıyla.
Kovan yapıyorsun dayı, kovan yapıyorsun, kovanın içine alıyorsun onu. Yok görsel.
Tamam Mesut öldürme onları o zaman.
Bal küpü falan yap.
Misafirsin, misafirliğini bil, kırmayayım kemiklerini.
Vurunca bir kere sana <chuckles>
Kırmayayım kemiklerini.
Bir kere vurursa size ölüyor. Kendisi ölüyor ha.
Bu ölmesin daha.
Kamikaze arı.
Valla bir şuraya bir kurulalım kanka biz.
Mesut'un düşeceğini sereyim ben abi işte.
Keyifle uyuyacağım orada.
Mesut seni biraz bizden ayrı yere serdim, haberin olsun.
Gel bana doğru.
Mesut Bey'e bir tane misafir köşesi.
<laughs> Tenim kara diye değil mi?
Yok la olur mu öyle şey?
Biz karayız ama ben simsiyahım ama.
Sen benim şeyi görmedin, tipi görmedin herhalde. Suyun altından bir kum almam lazım 6 tane kadar. Yallah!
Mesela Kadir Bey'i gördüğüm zaman cüzdanımı bir tık sıkı tutuyorum ben.
<laughs> Niye ki ne, Allah Allah.
Ya benim ne zararım var la?
Orasını ben bilemem.
Evinizi yaptım, mühendisim ben oğlum.
Öyle bir his. Ya ben de dalgıcım tamam.
<laughs>
<laughs>
Geçen bölümü, o filler bölümü izleyenler görecektir benim eforumu, çilemi. Suyun altında böyle <gasps> diye suyun üstüne çıkıp böyle soluklarına başlayıp tekrar böyle cam döşüyorum.
Mesut'um oraya gizli bir şey yapacağım, kat yapacağım. Küçük böyle, nasıl beğendin mi?
Ha.
Şöyle kapatalım abi.
Mükemmel efendim.
İşte olsun şöyle. Dar, top dar Mesut gibi.
Kadir Bey ben de tarlamızı topladım.
Hoş hoş hoş.
Şimdi evin tam o iskele girişine yapayım mı?
Valla bana bir tane kazma yapsana sana zahmet ya.
Nasıl bir yer yapayım?
Musti bir geldi, aklımda bir fikir var. Şuradan suyu, ortadan suyu açılalım, tamam mı? Sağından ve solundan istediğin kadar büyük yapabilirsin ama suya akışımızı kaybetmeyelim, suya girişimizi yani.
Hı hı.
Teşekkürler.
Tamamdır. Ben nasıl bir şey istediğinizi anladım ve hemen o planı gerçekleştiriyorum şu an. Ben vallahi bu tarlayı yapacağım.
Tamam, camlar pişti.
Daha ne kadar ineceğiz acaba ya? Kaçıncı katmandayız şu an?
27'deyiz şu an.
Anlayana.
Ve
Aa, elmas.
Yalayana.
İlk elmasımızı bulduk arkadaşlar.
ciddi misin?
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hoş.
Bu arada ben bizim yatakların yerini
Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi.
değiştiriyorum. Gizli fantazi odası, haberiniz olsun.
Eyvah.
Allah.
Evet, ilk elmasımızın şerefine adı Hikmet olan tüm arkadaşlarımızı abone olmaya ve yorumlarda belirtmeye davet ediyorum.
Merhabalar Hikmetler. Köşede ben yatayım.
Koy kanka.
Mustafa yatsın yanımda. Şurada Talha, şurada Berke. Misafir de ayak ucumuzda.
Dur bir dakika.
Misafir Bey.
Burası evimizin yatakhanesi. Işıksız, loş bir ortam. Nasıl manzara?
Allah tam uyumalık ya.
Hikmetler yorumlarda belirtsin fikirlerini. Kapımızı da kapatıyoruz.
Adı Hikmet olan herkesi bekliyor.
<laughs> Oğlum çok klostrofobik oldu şu merdiven amına koyayım. Ölüm merdiveni sonsuzluğa gidiyor.
<laughs> Ölüm mermi.
Sen bir de bizim nerede olduğumuzu gör dayı. Aa, bir daha elmas.
Tebrikler.
Aha.
Hadi bunu bana zırh yaparak kutlayalım.
<laughs> Aynen, ayakkabı yapalım sana. O güzel ayaklar gözükmesin.
Geldi amına koyayım, evimizi ocağımızı söndürdü amına koyayım. Oğlum ne kadar var lan?
Öldüreceğim.
Ocağımızı söndürdü amına koyayım.
Mustafa Bey, ben size yardıma geldim.
Merhaba.
Bakın.
Ben şu Hala şu arkadaki demirleri alıp gelsin.
Ben denize girişimimiz olmasını sağlamadım. Konuşamıyorum. Ben denize erişimimizi engellememek için Kadir Bey evin böyle kanatlarına yapıyorum, anladınız mı?
Nerede?
Anladım.
Erişimi de kolay olacak ve rıhtımımızı da kapatmayacak. Anlarsınız ya.
Eyvallah.
Yani anladınız herhalde.
O gizli planı, o çerçeveyi gördün değil mi?
Tabii tabii tabii.
Tamam Musti, şey yapalım mı dayı buraya biraz? Şimdi sen sınırını belirle, en dış hattı şey yapalım, taş yapalım.
Nasıl?
Üzerinde yürürken zıplarken kırılmasın.
Bak ne yap? Buradan itibaren taş koyabilirsin.
Bu Mesut bir işler çeviriyor yine ama. Kanka burayı aynalayacağım.
Bak tam baktığım yere bak.
Değil mi?
Hı hı. Şu ufak olan kısmı da havuca mavuca mı ayırsak?
Altın mı?
Burası buğday, burası havuç çiftliği mesela.
Aa, burada da var.
Altın alayım mı ya?
Bir tık daha uzatabilirim bunu.
Al altın.
Yo, çok uzun olmasın ya, çok aykırı durur o zaman.
Böyle. Yok yok, çok az bir şey, çok az bir şey. Bak şu kısmı görüyor musun? Şu bu bozuyor.
Kaç. Hiç bakma.
Ne var?
Ben de onu diyecektim.
Burayı biraz tıraşlayabilir miyim?
Şu şeyi halledelim. Dış olması gereken hattı, tamam mı? Çiftlik kısmını halledelim.
Hı hı.
Oraları bir düzgün bir şekilde doğallığı bozmadan ayarlarız.
Bana bir tane atsana.
O zaman sen çerçevesini çekerken ben araziyi tıraşlayayım.
Yemek yok ki bende.
Tamam dayı. Ama böyle çok da şey olmasın ha, yapay bir şey.
Olur mu?
Çünkü ev şey ya, arsaya girişli ya.
Yok. Full doğal yapacağım. Atın çıkardığı sesler beni korkutuyor ha.
Ama at oraya nasıl düşmüş la?
O benim atım.
Atın suya düşüp boğulacak amına, gel kurtar.
Ne bileyim ben.
O atı yiyemiyoruz mu ya?
Atın bekçiliğini yapamam senin ha kardeş.
Şurayı kırsam ne olur?
Ne bileyim amına.
Yemek yok kanka.
Tam akmıyor. Şöyle yapayım.
Evet yemeğimiz de yok.
Bir de şu.
Şöyle yapacağız kanka artık yapacak bak.
Bir de şunu kırak.
Bir de böyle yapsam.
<laughs> Olmadı.
Şöyle çıkacak.
<laughs> Yarraydık.
<laughs> Niye olmadı? Bize bir tane şey lazım ya. Kova.
O yapacak kadar demir vardır belki evde.
Yok hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Berke aman.
Kanka 1,5 kalp.
Aa bizi eve gelin Allah aşkına ya.
Aman ha.
Gelmeye çalışıyoruz işte şeylerden, çakıllardan gelemiyoruz.
Korkuyorum.
Kafamıza kafamıza düşüyorlar anasını satayım.
Olmadı bir yemek yiyin.
Çakallardan mı?
<laughs> Canınız fullensin.
Yok yok.
Yemeğimiz yok.
Valla arkamdan gelebilirsin şu an ha.
Yok yok, şu an taşlara çıktım ya, rahat.
Yemedi artık kanka. Kafamın üstüne bir daha gravel yersem gribal enfeksiyon.
Ben full HP'yim. Full HP'ydim ki canım hiç gitmedi benim.
Of osurdum.
Ha.
Oğlum sen niye sürekli sandıklara bakıyorsun? Sen hırsız mısın lan amına? Adayı aldık mı? Ne yapıyor bu?
Ya olur mu efendim?
Ya bu adam hırsıza benziyor
Allah kazmam
Full sandığı odasında amına koyayım ya.
ama.
Üzerimi boşaltıyordum.
ya.
Allah Allah ya.
Yardım et Allah.
Kazmam mı kırıldı?
Ulan sikerim ha sizi öldürseniz ormanda.
Hırsız bu.
Neredesin bana bak.
Oğlum orada ne işin var? Dur geliyorum.
Gel de yardım et hele gel. Elimle kazacağım gel.
Basma lan, göremiyorum seni, gel.
He, doğru.
<chuckles> Aa, kömür buldum.
Ha galiba tepeye çıkıyoruz yavaştan.
Gelin gelin efendim. Aman nereden çıkacaksınız Allah bilir.
Sudan çıkacağız büyük ihtimal. Sudan çıkacağız büyük ihtimal.
Kömürleri topluyorum.
Boğulmazsınız değil mi?
Et pişireceğim, yemek.
Bu da boğuklar var akşama. Dikkat edin.
Allah yanıma gelir misin lütfen?
Boğarlar sizi.
Heh, geldi geldi.
Geliyorum, dayan.
Kurtarıcım geldi.
He.
Şuradan yukarıya doğru yol yap kanka.
Yanına böyle bir erkek.
Önümü göremiyorum ama dur bir saniye.
Nasıl oldu abi?
Merhaba. <chuckles> Sen zıpla, ben blok koyacağım.
Merhaba. Gel atla yanıma. Şöyle kas kanka. Ya da gel tamam. Tamam. Buradan yukarıya doğru kas kanka. Çaprazlama.
Çekil de blok.
Heh. Şu an aynı frekanstan konuşuyoruz seninle.
Frekans kaç? Telsizi biz de bağlanak.
<clears throat> 4 4.
27-61.
<laughs>
4 3 80. Ha şu an dağa çıkıyoruz lan galiba. Aa, bizimkilerin adı görünmeye başladı.
He.
Musti. Rıhtımın girişi nasıl oldu?
Allah'ım.
Sen yarım saattir bakmıyordur buraya. Nasıl?
Valla
Lan buraya bir TCG Anadolu bile girer amına ne koyayım.
Lan oğlum.
Kocaman.
Allah.
Koskocaman.
bayağı var ya.
Bu madenden gelen adamlara bir yemek lazım ya. Açlıktan ölüyordur şimdi onlar.
Abi 1,5 kalbim var. 1,5.
Bizim aşçımız nerede?
Sen nerede? Sizi ben bir karşılamaya geleyim ya.
Ben
Ay, yere doğru bak. Ne oldu oğlum?
Ölme.
size bir.
Şeyden çıkmışız lan. Aa tam base'de. Aa çok güzel yerden çıktık lan.
Tam tam.
Bak merhaba Kadir Bey.
Merhabalar ya, yemek yiyin yemek, şu sandıkta vardı.
Merhaba.
Şöyle yemek ver.
Ya siz nereden geldiniz öyle?
Dağlardan geldim.
Ben 2 dakika bir real yemek yesem nasıl olur peki?
Belli ediyor.
Değişik taşlara abi ben tüm taşlarımı boşaltayım mı?
Güzel olur. Niye daha iyi?
Ben çıkayım mı kalayım mı?
Hayır abi. En sağ üstteki sandık. Oyundan çık da istiyorsan ölürsün ölürsün.
Yani uyuyabilirsiniz öyle de.
Belki şuraya şuraya.
Ham maddeler efendim.
Adam okusana.
Ben madenleri her şeyi yerleştiriyorum buraya.
Tamam. Valla hemen birazcık daha yemek alalım kanka buradan. Tekrardan gidelim. Kadir Bey size şöyle bir vereyim.
Elmasın birini koydum.
O elmaslarla bize bir kazma yapalım kanka.
Nerede o elmas?
Kalanı bırakalım buraya. 6 tane aldım.
Nerede elmas? Ne yapacaksın sen elması?
Bakayım size masaya gerçek mi sahte mi?
Dikkat edin.
Al salla.
Limondayım.
Kadir neredesin?
Ha şeydeyim, bizim tarladayım.
Ha, al sana şunlar hediyem olsun.
Bakayım. Çok teşekkürler.
Kova yapmamız lazım. Kova alıp su almamız lazım. Yapıyorum kovayı ben.
Acı bana o kovayla bir su getirin la. Kovayı ben bir 10 saniye kullanabilir miyim abi?
Buyurun tabii ki. Neredesiniz?
Ha buradayım, bak bakayım.
Bana biraz yemek verebilecek var mı?
Al amına koyayım.
Bu hayvanları keseceğim kanka.
Oo orada şey az ha, bizim koyun az ha. Hey.
İnekleri kesiyorum dayı zaten.
Ha tamam. Orada bizim bir koyun ölmüş ya.
Kesin Mesut yemiştir amına koyayım.
Özüm sen mi öldürdün lan harbiden?
Kazım ne yapıyorsun orada?
Yok dayı.
Boğulacaksınız o ekmeklerin arasında.
Kovamı alabilir miyim?
Gel.
Şunlar pişsin gidelim.
Gel vereceğim sana ben dur. Eline vereceğim ovayı, bekle.
Oy oy.
Tamam mı? Elmas kazma ne oğlum?
Daha iyi olur abi.
Lan biz burada ayakkabıyla geziyoruz.
<laughs>
Deri, inek derisi amına koyayım adamlar elmas.
Ben daha da bir şey demiyorum.
Ne bak dayı, kırılıyor dakika başı. Size elmas bıraktım ben buraya.
Bana iron bırakın, iron'la zırh yapalım ya. Ne güzel dizmişsin lan.
Bak böyle yapacağım dayı. Al talla.
Açım.
Vuracağım mı bu adamı?
Altınları da pişireyim mi? Ne olacak ki?
Pişir dayı, onlarla altın avuç yapacağız.
Tamam. Ben altın ayakkabı yapacaktım.
Yok yok, birazdan yaparsın. Envanter boşaltma sandığı. Koy amına. Bunları ayarlarsınız. Al, o, o.
Ayarlayamam maalesef. İşiniz bitince gelin ayarlayın abi.
Al. Şimdi şöyle 16 tane.
4.
Kadir neyin eksik senin, bir bakayım sana.
Şöyle. Her şeyim eksik kanka.
Bir dönsene.
Hiçbir şeyim yok.
Şöyle bir şey yapacağım sana.
Çıplak geziyorsun.
Hiç yoktan iyidir abi.
Mesut yavşayana da yapın ya bir şeyler. Heh.
Gel dayı, al şunları.
Oğlum yine mi inek derisi ya?
Allah.
Dayı demirleri bıraktık, ne yapıyorsan yap kendine. Allah yürü gidek.
Ya.
Demir mi vereyim?
Ne olur pinti la bunlar.
Demir bıraktık oğlum. 20 küsür demir bıraktım lan.
Aman yarabbim tövbe, Allah size muhtaç etmesin adamı amına koy.
Allah.
Ama dürüstsün siz.
Oluyor mu suyu?
Oğlum Mesut mu lan? Lan Mesut'un burada ne işi var oğlum?
Hey neredeyim ben?
Oğlum Mesut bizden de aşağıda amına koyayım.
Yana o da benim farkım.
Yeter. Ne oluyor lan, bu sesler ne?
Megafonun bağıran kim?
Bu arada video 54 dakika olmuş. Bu bölüm uzun bir video olsun sana abi.
Şimdi.
Uzun sürmedi değil mi?
Yo oğlum
Yok efendim.
Yok.
çok güzel oldu lan ev.
Kadir Bey bu direkler ne böyle?
Aydınlatma daha rahat büyüsün diye.
Unutturma Talha bunu.
Şimdi ben bu tarlayı ekmeye başlayacağım dayı. Sen de öbür tarlaya ek istersen. Bir tohum alayım.
Ben kendimi tutamaz bu direklerde dans ederim ha.
<laughs>
Aman aman.
Aman efendim.
Karımı kaynatmayın ha. Ben bu direklerde kendimi tutamaz dans ederim. Aa!
Heh, gel abi gel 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 gel.
Bir şey yapacağım abi bak. Çok güzel bir şey yapacağım dayı.
Daha doğal görünüyor artık.
Abi ana.
Sen kaç canını topla.
Canım az değil kanka, fıttıracağım ya. Hatta hop ne
Yo, oğlum bir tane daha spam oldu arkamızda.
Kırmayınız lütfen.
Dur çekil oradan. Lan gel geri gel geri.
Ha.
Üstüne raşlama raşlama.
Başı çekiyorum altına.
Sen çek ben koyayım abi.
Bana odaklı.
Öleceksin amına koyayım.
Nasıl oldu Musti böyle?
O adadan biri geliyor lan. Kim lan bu? Aynen.
Yine Mesut amına.
<laughs>
Kanka bence şurayı set çekelim bir tane.
Oğlum Mesut.
Biz şurayı kazalım.
Ecel.
Çekeceğim kanka, çekeceğim.
Ecel gibi geliyor ya.
Burası böyle olmayacaktı.
Ya.
Yok olsun tamam.
Tamam başla kazmaya.
Böyle olmayacaktı.
Suyu akıt şuraya.
Ayağım kaydı, bir denize düştüm.
Buzlu kovayı şey almış lan, Talha açmış. Buzlu kova başarımını.
Ha.
Buzlu kova ne oluyor ki?
Maşallah vallahi ya.
Obsidyen. Suyla obsidyen yapıp kırma. Valla tam olarak 14 tane, 15, 20 tane obsidyen lazım.
Ananı.
Girdi mi içeri?
Yandı yandı yandı.
Galiba burayı senin yaptığın gibi yapmak lazım dayı ya. Yürümeyi engelliyor, ben hallettim.
Tarlamız 10 numara oldu ya.
Şunların altlarına cobblestone koyabilirsin bu arada.
Ya koyayım onları.
Yani...
Sat komandosu gibi suyun altında geziyorum.
O zaman su al.
Hocam bence bir şeye gelin eve müsait bir zamanda.
Arkamda lan.
Şu obsidyenleri bir bitirelim dayı.
Nether'ı yapalım, halledelim.
Tamamdır dayı.
Aynen. Onu bir çözdükten sonra zaten eve geleceğiz ya.
Tamamdır.
Ama dolu.
Aman lan Berke iki tane Berke Berke.
Lan bana bak sen zıpla kaç kanka.
Aman.
Lan kaç kaç.
Lan vur sen vur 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 şu an vur.
Oğlum öleceksin öleceksin öleceksin.
Lan kalkanlayım kalkan vur.
Eyvah eyvah.
Aman yarabbi tövbe.
Allah.
Dayı full enchli altın zırhlı küçük zombi.
Oğlum risk almayın bak ha. Bak sakın ha.
Nereden girdi o? Etrafımızı surlarla kapattık, yine girecek bir delik buldu orospu <laughs> çocuğu ya.
Allah. Alır ayağının altına.
Sakın ha sakın.
Alırım ayağımın altına. <laughs>
Oğlum bir an öleceksin sandım. Dakika başı hasar yedin amına koyayım.
Meydan dayağı yedi bir an Talha değil mi orada? Ucuz kurtuldu.
Oğlum ikisi birden Talha'nın etrafını kapattı. Patır patır vuruyorlar Talha'ya. Sağa baksa arkasından soldaki vuruyor.
Kadir şöyle bir plan geldi aklıma.
Ne ya bu?
Mesela bu toprak koyduğum yerlere böyle cobblestone koysam nasıl olur?
Olur ha, hemen koyak dayı, seni mi kıracağız lan buna koyayım.
Kaç tane var Talha?
6 tane var bende.
13, 14 oldu. 20'ye tamamlayalım kanka, gidelim ondan sonra.
Buyurun.
10 numara işte.
<clears throat>
Bu
Demir eksiğiniz, maden eksiğiniz, bir şey eksiğiniz var mı abi? Ona göre duralım madende.
var.
Bir zırh eksiği yok. Öyle duracaksanız gelin abi. Hiç riske at. Şuraya bir farklı bir şey yapalım ya. Çünkü ne yapabiliriz buraya ya daha böyle doğallık için.
Vallahi vallahi 10 numara oldu ya.
Şuradan bir silsek nasıl olur?
Nasıl?
Şuradan bak. Şuradan şöyle. Şurayı.
Daha mı silsek?
Ha.
Olur.
Ben de buranın tam karşısından sileyim. Son hattım
Allah karşına baksana.
Tamam abi karşıda buluşalım.
1, 3, 4.
Hani bak.
Karşıda buluşamayız, ev var.
Karşına bak karşı. Grup yapıyorlar.
3, 4.
Kanka 8 tane var.
Tam 21 tane, hadi gidelim.
Oğlum atı öldürmeyin lan. Atı
Valla
O at bize lazım.
niye öldürdün?
ben bu ata daha fazla umut bağlayamadım beyler.
<laughs>
O Talha'nın sevgilisiydi.
O yüzden öldürdüm.
Talha seninki at öldü.
Yeni manita yaparız Talha'ya.
Oğlum zaten atımız yok lan adada.
Talha'ya atmıyor.
İç savaş başlatırım.
Adada kadın yok şimdi.
Çiftleştiririz, çiftleştiririz. Elmayla çiftleşiyorlar.
İç savaş.
Altın elmayla.
Çok at gördüm ya etrafta, yaparız bir şeyler.
Kazım da o Kazım.
Ya yeni bir Kazım buluruz. Üzülme.
Adı Kazım olanlar da videoya like atabilir bu arada.
Aynen öyle.
Talha'nın eski sevgilileri Kazımlar.
Evet hadi bu da bonus olsun.
Mesut üstten eritsene la şurayı. Orada benim boyu yetmiyor da.
Hemen uzandım efendim. Sağ olun efendim.
Merhabalar, merhabalar.
Hayat yoktu, buraya kadar geldim.
Şuradan şöyle bir giriş yaptım buraya
Vallahi.
Lan oluyor lan.
bu arada.
Yapmayalım hocam oraya giriş.
Nasılsınız efendim?
Siz girerseniz eşekler de girer, atlar da girer oradan.
Buradan çıkacağız, buradan.
Bak bak.
Şurada yol var bak güzel kardeşim. Buradan yol yaptık giriş.
Nerede yol var? Oo, eşek gibi oraya kadar yüzeceğiz. Aa.
Yüzmene gerek yok.
Şimdi şunları...
Mesut burayı eritmeyecektin. Oğlum burası toprak olacak, toprak.
Hayır.
Geliyorum.
Gelin siz de bir yardım edin.
Ne o?
Bir mu?
Nasıl bir şey yapacağız?
Aynen.
Ama.
Ne yapıyoruz buraya?
Şu karşı tarafı da orada ben bir şablon çizdim hocam, sınır. O boyutta eriteceğiz.
Daha gösterir misiniz o şablonu?
Şuradan efendim. Şuradan şey girdik ya 4 blok. Bakın bana bir buradan eve kadar.
Hı hı.
Haydi bakalım kolay gelsin gençler. <laughs> Ben de
Bakalım.
1, 2, 3, 4.
öbür tarafı düzenleyeyim.
Aman ha, birbirinizi vurmayın.
Hey!
Abi bizim yataklarımız nerede?
Vallahi sırılsıklam oldu yağmurda.
Gizli odada.
Abi bu arada Mesut Bey bana kılıçla vuruyor, bilginize.
Mesut seni boğarım. Bak.
Bey bize kılıçla vuruyor. Yani ha, zırhın yok.
Bu adam huzurunu dağıtma lan.
Bir koyarım.
Hey! Hey!
Misafirsin misafirliğini bil.
Kolunu koyarım, bir kolunu Kilis'ten, bir kolunu da Suriye'den bulurlar ha.
Çakal.
Haberiniz olsun yani ha Mesut.
Yat şurada. Ya da yat yat.
Ha yapmıyoruz ki.
Yatamıyoruz. Şunu bitirmem lazım. Orada acıktı var ya. Allah'ın amına koyacağım ha.
Bak bak bak.
Nereye?
Amına koyacağım ha. Tamam, iki taraf eşit oldu abi. Thank you. <laughs>
Thank you.
Evet, gelin şu evin önüne.
Bak.
Çok temiz oldu.
Talha Bey buyurun.
Kadir Bey, benim aklıma bir fikir geldi ama.
Buyurun efendim.
Evin önüne.
Ben diyorum ki şimdi burada bir küçük bir salon kadar bir boşluk oluştu ya. Ben buraya böyle şemsiyeli bir tane çardak kurmak istiyorum.
Evet.
Gelecek videoda.
Oy, çay bahçesi. Tamam.
Çay bahçesi, böyle büyüyen o buğdaylarımızı izlerken.
Mesut ama sen suyun içinde bekle çakal.
Ya ben hep dışlıyorlar görüyor musunuz?
Hadi Mesut gel şu tarlanın arasına gir. Abi şu tarafa doğru bakın.
Havada duruyor.
Mesut evin girişine doğru, tavana değil. Aşağı, az daha aşağı. Sola, sağa, az daha, az daha.
Hadi lan.
<laughs> Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.